Gaziantep'te doğuştan görme engelli 3 kız kardeş, Kur'an-ı Kerim'i öğrenme ve hafızlık hayalleri için büyük bir azimle mücadele ediyor. Türkan, Sibel ve Hamide Akçin, görme engelliler için bir hafızlık kursunun açılmasını isteyerek kendi gibi engelli bireylere örnek olmayı amaçlıyor.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Vel Kur'anil Hakim inneke leminel murselin ala sıratın müstakim. أنذر آباؤهم فهم غافلون. إنا جعلنا في أعناقهم وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ذكر وخشي الرحمن بالغيب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إن أنتم إلا تكذبون.
2016'da ben Kur'an okumaya ilk başladım. Daha sonra 2018'de tekrar okumaya devam ettim. Bir kurs açılmıştı zaten 2016'da. Orada öğrendim. Ondan sonra 2018'de tekrar bir kurs daha açıldı. Orada biraz daha kendimi geliştirdim.
Yani öyle evde devam ettim ondan sonra da, kurs kapandıktan sonra. İnsan isteyince hiç aslında engel yok. Ama bizim için biraz zor oldu. Çünkü biz daha önce hiç bilmiyorduk. 2016'da ilk defa biz Kur'an okumaya başladık. Çok değişik duygular vardı. Yani yapabilirim, yapamam diye kuşkulandım. Ama çok şükür okudum, öğrendim. Kur'an okumak insana huzur veriyor, mutluluk veriyor. Şu anda açık öğretimden zaten liseyi okuyorum. Allah kısmet ederse bilmiyorum, hani hafızlık yapabilir miyim onu bilmiyorum.
Ben Hamide Akçin, 18 yaşındayım. Şu an Allah'ın izniyle YKS sınavına hazırlanıyorum. Aynı zamanda boş zamanlarımda bulduğum her vakitte Kur'an okumaya çalışıyorum. Ben 2016 yılında bir kurs açılmıştı. Ablamlarla beraber gitmiştim. Orada öğrendim. Ondan sonra ortaokulda seçmeli Kur'an derslerimiz oluyordu. Orada hocamız sayesinde Kur'an'ımı daha geliştirdim. Ve 2018 yılında yine bir Kur'an kursu daha açıldı. Bizde görmelere ait açıldı. Orada daha da ilerlettim. Allah'ın izniyle şu an bayağı da geliştirdim. Rabbimizin kelamını öğrenmek, Peygamber Efendimiz'i tanımak, dinimizi, hayatımızı şekillendirebilmek için okuyorum. Şu an YKS sürecindeyim. Hani ikisini bir arada yürütebilir miyim onu da bilmiyorum ama öyle bir şey olsa gerçekten çok güzel olur. Ben çok hevesliyim, çok istiyorum. Ben hafız olmayı çok istiyorum. Hani öyle bir şey olsa gerçekten çok güzel olur. Hayalim de vardı. Birkaç defa hatta çabaladım onun için. Ama o zamanlarda bundan birkaç yıl öncesinde bazı sağlık sorunlarından dolayı çok yapamamıştım. Ama öyle bir şey olsa şu an gerçekten çok güzel olur. Bir taraftan hem YKS hem onu da yapabilir miyim? Ona da çok hani biraz tereddütlüyüm yani. Ama olsa gerçekten çok güzel olur. Çok teşekkür ederim. Ya insan istesin, gerçekten hiçbir şey için engel yoktur. Hani insanoğlu istediğinde her şeyi başarabilir. Yeter ki gerçekten hani ben bunu yapacağım desin. Yapabilirim de değil, yapacağım. Benim hayat felsefem bu. Yapabilirim değil, yapacağım. Hani insan kendinden emin olduğu sürece bir şey gerçekten istediği zaman yapamayacağı hiçbir şey yok.
Ben Türkan Akçin. 2016 yılında bizim Kur'an'la tanışmamız oldu. O 2016 yılına kadar hiçbir zaman kabartma Braille'in ne olduğunu bilmiyorduk. Ondan sonra bizim bir hocamız bir aylığına bir kurs açtı. Gülcan Kurtoğlu. Bize haftada 3 gün Kur'an dersi verdi. Biz orada harfleri öğrendik. Ben üstüne ve ötre hepsini öğrendim derken cezme geçtiğim gün Kur'an kursumuz kapandı.
Daha sonra ben pes etmedim. Evde devam ettim. Kız kardeşim Hamide, GAP Görme Engelliler Okulu'nda okuduğu için o daha önce biliyordu Kur'an-ı Kerim'i. Onun yardımıyla evde tek başıma öğrendim. Öyle böyle Yasin'e geçtim, Yasin suresini okudum. Aradan 2 yıl geçtikten sonra bizim Esma Şimşek hocamız bir şekilde onunla tanıştık. O da bize bir Kur'an kursu açtı. 2 ayda onun yanına gittik. Onun kursunda öğrendik. 2 ayda orada zamanımızı geçirdik. Çok şükür şu anda okuyoruz. Yanlışlarımız olsa da yine de düzeltmeye çalışıyoruz yani. Evet, ben çok istiyorum. Daha çok hatalarımız varsa hatalarımızı düzeltmek amacıyla Kur'an-ı Kerim'in konusunda. Bize bir kurs açılırsa çok mutlu oluruz, çok seviniriz. Evet, hafızlığa da yönelik bir hayalim var. Liseyi bitirdikten sonra inşallah, ben şu an açıktan okuyorum. Ondan sonra hafızlık konusunda inşallah yapmaya çalışacağım.